2025 yılında Süper Lig'de 5 gol atan Galatasaray orta sahası Lucas Torreira, Avrupa'nın 10 büyük liginde en yüksek sayıya ulaştığı takvim yılını geçiriyor. Konyaspor maçında 68 dakikada 7.8'lik SofaScore reytingiyle sahada kalan Lucas Torreira'nın istatistikleri de dikkat çekti. Konyaspor maçı ISTATISTIKLERI oynanmış dakikalar 68 gol 1 gol beklentisi, x, 0. 0,3 asist beklentisi, H, 0.01 topla buluşma 41 isabetli pas 31 bölü 34, %91, uzun top, isabetli, 4, 2, isabetli şut 1 zeminde ikili mücadele, kazanılan, 7, 3, hava topu mücadelesi, kazanılan, 1, 0. Top kaybı 3 faul 3 kendisine yapılan faul 2 pas arası 2 Torreira gole neden SEVİNMEDİ Attığı golden sonra sevinmeyen Torreira'nın maç sonu açıklamaları: "Galip geldiğimiz için mutluyum. Şampiyonlar Ligi sonrası imajımızı değiştirmemiz önemliydi. Takım olarak daha iyi olmamız gerekiyor, çok iyi oynadığımızı söyleyemeyiz. Galip geldik ama takım olarak gelişmeliyiz. Sadece bu maçları değil, çok önemli olan maçları da kazanmamız gerekiyor ve 3 kulvarda da çok önemli sezonun bizi beklediğini bilmemiz gerekiyor. Birçok duygu var. Maç içindeyken de hafta sürecinde de. Şampiyonlar Ligi maçından dolayı çok üzgünüm. Böyle sonuçlar alınca tabii ki mutsuz oluyorsunuz. Biz çok büyük bir kulübün formasını giyiyoruz."